Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayasız poğaça tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle uygun bir kaba birisinin sarısını üzeri için ayırdığımız iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt ve bir tatlı kaşığı tuzu alalım. Tüm malzemeyi güzelce karıştıralım. Şimdi dört su bardağı unun bir kısmını ve bir buçuk paket kabartma tozunu ilave edip ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde edinceye kadar yoğurmaya başlayalım. Kullandığımız un miktarı unun cinsine göre ufak tefek farklılıklar gösterecektir. Unu kontrollü bir şekilde eklemeye, çok fazla un ilavesi yaparak hamuru sertleştirmemeye dikkat edelim. Toparladığımız hamuru bir kenara alalım. Uygun bir kaba aldığımız iki yüz elli gram lor peynirinin içerisine bir tutam maydanoz ilave edip karıştırarak iç harcını hazırlayalım. Şimdi hamuru dört parçaya bölelim ve her bir parçayı da kendi içerisinde beşe bölerek toplamda yirmi parçaya ayıralım. Bu arada dilerseniz hamuru kesmek yerine yumurta büyüklüğünde parçalar kopararak da şekil verebilirsiniz. Hamurları teker teker elimizle yuvarlayarak beze haline getirelim. Hazırladığımız bezenin üzerine bastırarak genişlettikten sonra ortasına peynirli iç harcından yerleştirip uç kısımlarını birleştirerek kapatalım. Poğaçalarımızı pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine birleşim yerleri altta kalacak şekilde sıralayalım. Tüm poğaçalarımızı şekillendirerek fırın tepsisine dizdikten sonra üzerlerine ayırdığımız yumurta sarısından sürelim. Son olarak daha güzel görünmeleri için üzerine çatalla çizikler atalım. Üzerlerine biraz da susam serpiştirerek poğaçalarımızı önceden ısıttığımız yüz yetmiş beş derece fansız ayardaki fırında pişmeye bırakalım. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde altı üstü güzelce kızaracaktır. Fırından aldıktan sonra ilk sıcaklıklarının çıkması için bekletip daha sonra servis edebilirsiniz. Mayalanmasını beklemeden kolayca hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir poğaça tarifi şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.